Merhaba arkadaşlar, resmen cennete düştüm. Bu arada da mahallemizin köpeği, aslında da korkuyorum. Burası boş bir arazi. Şu ebe gümeçlerinin güzelliğine bakar mısınız? Her gün geçerken görüyorum kocamanlar. Ve burada tabii ki organik. Köpeğe de bakıyorum. <laughs> Merhaba komşu. <laughs> Şunları çekeyim dedim. <laughs> Anneniz gelmedi mi daha?
Annem burada.
Burada gelmedi değil mi binaya?
Gelmedi.
Hayırlısı artık. <laughs> Aynen, kolay gelsin. Birazcık bunlardan dedim koparayım. Bunlar ebegümeci. Hayır, video çekiyorum.
Ben de belediyeye hani çöp atmışlar diye mi çekiyorum diye.
Yok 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 yok, video çekiyorum. <laughs> Sağ ol. Bunlar ebegümeci arkadaşlar, <laughs> küçük bir sohbetten sonra. Şöyle dallarından ben video çektikten sonra kırıp alacağım. Biraz böyle benim gibi kış dönemi tombikleşen arkadaşlarım varsa tavsiye ediyorum. Geçen yıl 7 kilo verdim. Sadece akşam öğününde arkadaşlar. Hafif soğanı kavurun. Hafif çok az baharat koyun. Az salça koyun. Bir fincanda bulgur atın, kavurun. Üstüne de böyle doğradığınız, rastgele doğradığınız ebe gümeçlerini koyun. Çok az yoğurtla yiyin. O kadar nefis bir akşam öğünü ki. Hani gündüz ne yiyorsunuz karışmam. Ama akşam bunu yiyin yatın, inanın. Gerçekten metabolizmayı çok hızlandırıyor. Yağ yakıyor ve çok şifalı. Ebe gümecini zaten eskiden beri biliyorsunuz. Hepimiz biliyoruz annelerimizden, babaannelerimizden biliyoruz. Hani börekler yapılıyor, yemekler yapılıyor, her şey yapılıyor. Ama ben bunu geçen yıl denedim. Bu yılda başlayacağım artık. Böyle güzel, sağlıklı, taze olanlardan. Benim şansım bölgem yeşillik ve arazi çok. Burada her şey yetişiyor. Hani otları biliyorsunuz, hep bakıyorum. Bu ebe gümeçleri harika. Dediğim gibi her şekilde yiyebilirsiniz bunları. Haşlayıp böyle normal sotelemeden de yiyebilirsiniz. İnanılmaz kilo verdiriyor. Bir deneyin. Sadece akşam öğünlerinde yiyin arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tabii gün içerisinde <laughs> homili gırtlak yemiyoruz. <laughs> Hareket de ediyoruz. Bol bol yatmıyoruz da. <laughs> Tabii kurallara uyarak. Sadece ben akşam öğünü için size bir tavsiyede bulunayım dedim. Bu da tirşik mi acaba? Değil herhalde. Bizim oralarda tirşik derler ama burada bilmiyorum. Çok güzeller. Mucize bir bitki. Ve çok sağlıklı arkadaşlar. Çok sağlıklı. Zayıflamak için değil, sağlık için de yenir. Bulgursuz da pişirebilirsiniz. Her şekilde ya haşlayın, yoğurt dökün, yiyin. İnanılmaz bir lezzeti var zaten. Şimdi biraz böyle taze yapraklardan toplayacağım, götüreceğim. Ben de artık çok tombikleştim.
Kış dönemi malum, hepimiz birazcık tombikleşiyoruz. Bunu inşallah bu ay içerisinde halledeceğim. Bahara daha böyle fit olamayız ama <laughs> işte birazcık fit girebiliriz diye düşünüyorum. Öyle sizinle paylaşmak istedim. Hepinize sevgiler dostlar.